Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde buton ve anahtarları işleyeceğiz. Günlük hayatımızda kullanmış olduğumuz buton ve anahtarların bir benzerini Tinkercad'de de görüyoruz. Ekranımızda tasarım kısmından sol tarafta sağ üstte oluştur diyerek devre tasarımı olarak seçiyorum. Evet, karşımıza bir ekran geldi. Şuradan çift tıklayarak ismini de değiştirebilirsiniz. Şu şekilde butonlar diyelim. Şurada temel bileşenler kısmında sürgülü anahtar ve basmalı buton isminde iki tane ekipmanımız var, elemanımız var. Nasıl adlandırırsanız. Basmalı buton dediğimiz yaylı butonlar. Günlük hayatta da bunlarla karşılaşabilirsiniz. Bu butonun içinde yay vardır. Bastığınız zaman kontaklar birbirine yapışır ve elektrik akımının geçmesini sağlar. Bıraktığınız anda elektrik akımının geçişini sonlandırır. Yani ne demek oluyor? Bir devreyi çalıştırıyorken sürekli basmanız gerekiyor. Diyelim ki bir motor çalıştıracaksınız. Tabii böyle küçük butonlarla motor çalıştırılmaz ama DC motor, küçük 3 voltla çalışan diyelim bir motor çalıştıracaksanız. Buna bastığınız sürece çalışır, bıraktığınız anda durur. Bunun büyük versiyonlarını, yani normal butonlarla, yine basmalı butonlarla yapılan devrelerde güvenlik amaçlı arkadaşlar. Diyelim ki bir pres makinesinde çalışan elini kolunu prese kaptırmamak için o presin çalışma süresi veya bir hareketli motor veya bir karıştırıcıda hatta bir değil iki buton oluyor. Bazen de olduğu yerden ayrılmamak için ayak kısmıyla da pedala basması gerekiyor. Yani 3 tane güvenlik önlemi alınıyor. Burada operatör basarak butonlara aynı anda basarak motorun çalışmasını sağlıyor. Herhangi bir elini çektiği zaman o butondan motor veya çalışan sistem duruyor. Veya bir tetikleme yapmak gerekiyorsa ileriki konularda, kumanda dersleri konularında göreceğiz bunu. Bir tetikleme yapmak gerekiyorsa ilk anda start butonu dediğimiz butonlar oralarda kullanılır. Evet, çok kafamızı karıştırmadan dersimize devam edelim. Butonlar bu şekilde. Bu sürgülü butonda şey düşünebilirsiniz. Evdeki lambaları yakan anahtarlar. Bir kere bastınız konum değiştiriyor. Ve olduğu konumda kalıyor. Tekrardan eski konuma getirmek için tekrardan basmanız gerekiyor. Öyle düşünebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, yayını durdurmak zorunda kaldım. Nerede kalmıştık? Bu butonumuzda bahsettiğimiz gibi evlerde elektrik anahtarlar, yani lambalarda kullanılan anahtarlara örnek olarak verebiliriz. Bastığımızda aktif olur ve parmağımızı çektiğimiz zaman da konum değiştirmiş olur. İlk konumunda değil de ikinci konumda kalmaya devam eder. Yani bir yay mekanizması yoktur. Bunları şimdi uygulama üzerinden görelim. Bir tane pil alalım, 9 voltluk ekranımıza bırakamadık. Şu şekilde küçültelim. Evet, pilimiz nereye gidiyor? Normal pil alalım. Onu da kabul etmiyor. Hayır. Simülasyon mu açık bakıyoruz? Değil. Böyle bıraktım. Evet, şunların yerini biraz değiştirelim diyeceğim. Direnç alalım. Evet, maalesef gördüğünüz gibi bir hatayla karşılaştık. Sayfamızı bir yenileyelim. Ondan olabilir. Bir süre açık kaldı çünkü. Tam bir pil alalım. Evet. Böyle uzaklaştıralım. Evet arkadaşlar, sayfayı bir süre açık bırakmıştım. Bundan dolayı bir hata aldık. Sayfamızı yenilediğimiz zaman işlemimize devam edebiliyoruz. Şimdi bir tane 9 volt pil aldım. Bir tane direnç alıyorum. Bunu da çevireyim. Şu şekilde. Şöyle olsun. Bir tane de led alalım. LED'imizi de koyduk. Ne demiştik? Eğri bacak anot artıya, düz bacak da eksiye. Şimdi bu LED'i anahtar üzerinden kontrol edeceğiz. Nasıl bağlayacağız? Seri bağlayacağız arkadaşlar. Seri bağlamayı öğrenmiştik.
Şu şekilde direncime girdim. Direncimden göz kararı anota girdim. Bakın bu anahtarımızda şöyle uçlarına geldiğiniz zaman terminalleri söylüyor. Bu birinci terminal, bu ikinci terminal. Yani şunlar kendi içinde paralel, bağlı kısa devre. Şunlar da kendi içinde. Enerjimiz butonumuza bastığımız anda terminal 1'den terminal 2'ye geçecek. Şuna bir seçelim, çevirelim şöyle kafanızda karışmasın. Neden 2'ye bağladık diye fark etmez bu anahtarlarda 2'ye de bağlasanız 1'e de bağlasanız. Şu şekilde bakın ne oldu? Eğri oldu. Çünkü yakın olduğu için silelim. Ya şöyle aynı hizaya koyup güzel olmasını istiyorsanız şu şekilde de bağlayabilirsiniz. Terminal 1'e gittim. Şu şekilde. Bakın ortak demiş. Terminal 1, terminal 2. Şöyle ortak ucu girdik. Terminal 2'den de çıkıp şöyle şekilli olsun. Şuradan da tutup şöyle çekebilirsiniz. Evet, devremiz bu şekilde kurduk. Simülasyonu başlat dedik. Çalışmadı. Durduralım. Direncimizin değerine bakalım. 1K çalışması lazım. 220 10. Bakalım. Şu an ikisini birden bağladım ben. Şöyle yapalım. Şunu devreden çıkaralım. Tek tek yapalım. Silelim bunu buradan. Bunu da buradan silelim, daha kolay olsun. Şu şekilde hop. Bakın enerjimiz buradan çıktı, takip edelim. Direncimin üzerinden, ledin üzerinden geçti. Bu ortak uca girdi. Ama anahtarım kapalı olduğu için buradan çıkamadı. Anahtarıma bastım. Buradan devresini tamamlayıp Çalıştı. Yine dediğimiz gibi miliamper değeri 20'den fazla olduğu için gerçek hayatta bağlarsanız burada bu patlar diyor 9 volt verdiğiniz için. Bunun değerini 600 yaparsak öyle bir hata ortadan kalkar. Kapattım ve elimi çektim, mouse'umu çektim veya gerçek hayatta elimi çektim. Burası artık çalışmıyor. Açtım, çalışıyor. Yani kalıcı tip bir anahtar. Simülasyonumu durdurdum. Şunu da şöyle şuraya bağlayayım. Şunu da şöyle çektiğim zaman çıkışı bağlamış olduk. Girişi de bu şekilde bağladım. Bu da basmalı tip dediğimiz butonumuz. Bastım. Mouse'umun sol tuşu basılı, yani parmağım basılı diyebilirim. Bıraktım, söndü. Bastım, yandı. Bıraktım, söndü. Dedim bunlar da yay mantığı. İçinde yay var. Parmağı çektiğiniz anda geri geliyor. Bu dersimiz de burada sonlandı arkadaşlar. Diğer konuda görüşmek üzere.